Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu haftaya hoş geldiniz. Bugün pazartesiyiz. Ve size hemen kıyafetimi göstereceğim çünkü çıkmam lazım birazdan. Evet, öncelikle bu eteği giyiyoruz. Sonra Converse'lerimiz var. Üstü, içimizde de bu tişört var. Tişört H and M, etek Benimeli. Bu şey sanırım H and M. Emin değilim. Ve ayakkabılar Converse. Alize Hanım da sabah sabah Starbucks almaya gitti.
Bir dakika göstereyim.
Sabahın kaçında açılıyor Starbucks?
Yedide.
Neli aldın?
Pumpkin spice latte. Bunu da Güya aldım. Shout out to Güya.
Vay. Vay. Okula fazla erken geldik. Çaktırmayın, sekiz dakika erken geldik de. Neyse birazcık arabada takılacağız iki saniye.
Hala suçu engellememek.
Evet. Evet. Hocam gelmedi. O yüzden üç saat boşum var. Ela sandviç yiyor. <laughs> Niye her şey yaptığında maskeni takıyorsun?
Burnum çirkin çıkıyor.
Daha neler. Neyse şimdi üç saat boşum var hocam gelmediği için ne yapacağımı bilmiyorum. Ders yapacağım büyük ihtimalle. Yaşasın. Şu adam geldi bize. Fransızca konuşmaya başladı. Çok garipti. Evet. Şimdi Letia'lar yakın yaşıyor diye Letia'ların sitesine geldik.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Evet, o yüzden ben Letia'lara gidiyorum. Çok güzel bir play date. Mançi. Mançi, sen çok şekersin. Yerim seni. Mançi dünyanın en şeker köpeği. Kendisi çok şeker bir şeydir. Öyle çantamız burada. Suyumuz burada. Oturuyoruz. Yatağı da var Mançi'nin orada. Şu anda geri dönüyoruz. Ben Leticia'larda uyudum resmen kırk dakika falan. Çok güzeldi ama e, şimdi geri yürüyoruz bakalım. Ne kadar sürecek? Yarım saat önce çıktık, hatta kırk dakika. Köpeklere bakar mısınız? Çok şeker. Leticia nagır almaya gitti.
Ama baba bugün yıkanmış.
Nagır alıyoruz.
Evet.
Ben sakız alacağım. Sakız. Bakayım. Yok, benim sevdiğim yok.
Okula gelmiş bulunuyoruz. Ve iki saat daha ders sonra çıkıyorum. Çıktım okuldan. Ve e, şey yoruldum ama şimdi voleybolumuz var. Öğlen uyuduğum için daha iyi hissediyorum. Üstüme giyinmem lazım.
Nerede o? Tabii nerede?
Voleybol bitmiştir. Şimdi çıktık. Allah çok vuruyor. Neyse. Şimdi eve gideceğim. Eve geldik ve pijamalarımı giydim. Şimdi aşağı iniyorum çünkü kalem kutumu ve hırkamı aşağıda bırakmışım. Bakın. Hırkamı asacağım. Bir de kalem kutumu Hasan abi arabadan getirdi. Beyaz kalem aldım sanat dersi için. Ama iyi geceler demek istiyorum. Kalem kutusunu da aldık. Yukarı çıkarız. Çünkü şimdi yatıp dizi falan izleyeceğim. Öyle yarın iki saat yine boşum var. Büyük ihtimalle ödev yaparım. Çünkü kimsenin iki saat boşu olmuyor. Bir tek benim oluyor. Ve ben sıkılıyorum. Çünkü Almanca yapıyor insanlar. Ya da bilmiyorum. Göreceğiz. Neyse. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Kıyafetimiz bu şekilde. Üstüme bu hırkayı aldım. Etek Urban üst Bershka sanırım. Emin değilim. E, bralet Oysho. Ayakkabılarım <laughs> biraz alakası oldu ama bunun içinde kırmızı var. Bakın göstereceğim. Minik bir kırmızısı var. Eteğimde de hafif kırmızı çizgiler var. O yüzden bu ayakkabıları giyesim geldi. Ve bu şekilde kıyafetimiz. Sweatshirt de Tommy bu arada yani. Bir fark etmişsinizdir. Ayakkabıları da Vans. Ela'nın en sevdiği bar. <laughs> Evet, son e, bir buçuk saattir ders yapıyorum. Ama doğru düzgün ders yapmadım. O yüzden biraz dalga geçiyorum. Böyle toplamda yarım saat falan düzgün çalışmışımdır. Ve şimdi e, dışarı çıktım. Elif'le Lal'i bulmaya gidiyorum. Kamera niye yamuk tutuyor? Neyse öyle yürüyeceğiz. Dışarıdayız. Ve Elif'leri buldum.
Merhaba.
Ve şimdi e, geri yürüyoruz okula. Okula çıkıp okula geri yürümek, yürümekle geçiyor hayatım. Çok güzel.
Cheers.
Afiyet bal şeker olsun. Eğer şu an bir şey yiyorsanız.
Tokama bakın. Fosforlu.
Oha çok şeker. Nereden?
Ee, evden.
<laughs> Vay. Tren yoldandır bak, biliyor musun?
Tamam dedim. Öyleyse öyle olsun.
Evet.
Arkadaşlar Trendyol'dan. <laughs>
<laughs> Tam on üç dakikadır Hasan abi bekliyoruz ve bu on üç dakika bir on üç asır gibi geldi.
Ya evden mi getireyim?
Öyle ya, ne yapayım annen, sen mesaj atıyorsun.
Ali
Annenle zorludaydık zaten.
Alize'nin de yemek istemiş. Yemek evden geldi diye kendisi çok disappointed.
Öyle yok dışarıdan almak. Var mı paran?
Var, veririm.
Ya kendi paranla alacaksın.
Ne gelmiş Alizeciğim yemek olarak?
Ondan sonra harçlığın bittiği zaman söylemeyeceksin. Ha benim param bitti demeyeceksin.
Alize ne yemeğin var bakayım?
Sandviç yaptı. Soy bilmiyorum ne yaptı.
Göster bakalım herkese.
Amma sarmış ya. Sanki şey sarmış.
Vay. Vay.
Neyse daha iyidir.
Çok sıcak. So sıcak nereden çıktı? Soğuk resmen, dudaklarım morardı. Herkes donmuyor musun dedi. Etekleyim ya. Okullu çocuk gibi.
Ya sen, sen de amma donuyorsun ha. Uzak dur.
Bye noodle. Noodle. Yes. Çok güzel soya sosu. Aynen. Say hi Joy.
Hi.
Say hi Merle.
Hi.
<laughs> Çarpıldım. Şu an Fransızca dersinden çıktım ve ım, takılıyoruz annemle. Ve annem bana laf sokuyor. Ee, şu anda bacaklarım çok ağrıyor. Esnetme yaptım bütün jimnastikten dolayı. Bir önceki vlogu izleyebilirsiniz. Öyle. Günaydın. Üstümü giyindim ve hazırlandım okula gitmek için. Size hemen giydiğim kombini göstereceğim. Biraz böyle cozy ve rahat bir şey giyeyim dedim. Bu ekosel elbise giydim üstüme. Bu sweatshirt aldım. Sweat... Allah. Sweatshirt American Eagle. Amerika'da bir marka. Elbise de Brandy Melville. Ayakkabılarım da New Balance. Sweatshirt'ümdeki grilerle uyuşsun diye bir de gri takı taktım. Bilezik takmaya kasamadım ama neyse. Kıyafetimiz böyle.
Fabrikalarda işçi fabrika yasatarak kazandılar.
Burada ders çalışılıyor. Tarih dersi. Ne dersi? Ne hakkında?
Esklavaj, kölelik.
Vay. Kölelik.
Bak, Afrika'dan Amerika'ya esklavlar geliyor.
Vay.
Ela'nın hoodiesi çok şeker.
Hey yo.
Hello, Lal. Şimdi okuldan çıkıyoruz ve çok muz çöpü.
Ve muz.
Donuyorum, çok soğuk ama ne yapıyorsun Lal? Açılmayan yeri açmaya çalıştım. <laughs> Ya beynini sikeyim.
Bence komikti.
Komik. Komedi Center.
Sen birde falan çıkan, çıktığınız günleri hatırlıyor musunuz?
Hasan abi arayalım mı?
Hayır.
Hasan abi buralarda.
Hasan abi bizi sıcak.
Olur valla.
Ay Allah.
Şu an yağmur başladı ve ben donmaktayım. Elbisemle. Yani inatçı bir şekilde Ekim ayına girene kadar elbise giyeceğim. Neyse. Boğaz'da yürümekteyim.
Koyamam tamam mı? Hayır, cevapladım bir yere koymadım asla.
Ee, şimdi Ratatouille'ye gidiyoruz galiba. Ratatouille bizim okulun orada bir restoran. Ratatouille. Okulumuzun önünde yürüyüş yapıyoruz. Çok güzel bir boğaz manzaralı yürüyüş yapıyoruz. Kıçım donuyor. Yani bu, bu vlog tek dediğim şey sanırım donuyorum. Çok güzel. Manzara. Tarabya sahilinde. Güzel bir yürüyüş.
Ya.
Okuldan çıktım ve e, son ders kadın sınav yaptı. Ve çok kötüydü. Herkes çok kötü yaptı. Sınav gibi değil de Kahoot oynadık ve sınav gibiydi yani. Not verilecek bir Kahoot oyunuydu. Neyse kadınla konuştuk. Ödev olarak verdi. Ödev olarak yapacağız. Ve daha iyi alırım inşallah ödev olarak yapınca. Neyse şimdi çıktım eve gidiyorum. Matematik dersim var. Evet ve şimdi eve geldim. Gördüğünüz gibi. Matematik dersine gireceğim. Sonra voleybolum var. Oo, parmağım çıkıyor. Neyse üstüme örtü aldım. Üşüyorum. Hava soğuktu bugün dediğim gibi. Neyse şimdi matematik dersim var birazdan. Hatta başladı pardon. Voleybol kıyafetlerimi giydim. Matematik dersinden çıkıyorum.
Hı.
Ve voleybola yetişmeye çalışacağım. Biraz geç kalabilirim ama önemli değil.
Evet, duş aldım. Eve geldim, duş aldım ve e, şimdi yemek falan yiyeceğim. Öyle çünkü voleybol iyi geçti. Ee, sonra bileziğimi unutmuştum. Bileziğimi buldum. Lara'nın verdiği bileziği. Doğum günümde geçen sene. Ve paketim gelmiş. Paketimi göstereceğim size. Bu çaylardan dört tane sipariş ettim. Mistik çay diye geçiyor. Bunların tadı çok güzel. Ve soğuk suya koyunca da soğuk çay gibi oluyor. Yani soğuk suda da demleniyor ve tatlarını çok seviyorum. Vanilyalı böyle e, değişik bir şey. Biraz siyah çayla karışık. Çok güzel. Öneririm. Tatlı bayağı. İçinde kendi tatlandırıcısı var. Sütle falan çok güzel oluyor. Neyse şimdi yemek yiyeceğim. Neyse ben size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Çünkü yatacağım büyük ihtimalle yemeğimi yedikten sonra. O yüzden iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Evet, günaydın. Ee, ve Perşembe'ye hoş geldiniz. Bugün sporum var ama deli gibi yağmur yağıyor. O yüzden bir de belki spora gitmeyeceğim. O yüzden <laughs> o yüzden şoka girdi çünkü taytı giydim. Neyse göstereceğim size kıyafetimi. Spor yapmayla spor yapmama arası bir kıyafet. İçimdeki maviden kırmızı olan bu H and M sanırım. Tight Ocean. Ayakkabılar Asics. Ve akşam çok yağmur yağdı. O yüzden köpeklerin hepsi burada. Bakar mısınız? Dört köpek birden. Kıyamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar M U N diye bir kulübe girmek için konuşma yapmam lazım. O yüzden üç saattir çalışıyorum. Bunları bastım. Bunları bastım. Bunlar benim şeylerim. Ee, işte argümanlarım falan ve bayağı korkuyorum. İnşallah iyi geçer. Yani bir yirmi on beş dakika falan başlıyor. Çok korkuyorum.
Düşmüştü.
Ya ne yaptın? Evet, şimdi saçımın dalgası çok garip oldu.
Orada var mı ya?
Bakar mısınız?
Ne oldu?
Bir garipleşti ama neyse. Ee, o garip şeyimi yaptım. Konuşmamsız şeyimi. Ve korkutucuydu. Bayağı titriyordum. Çok korkutucuydu. İnşallah alınırım ama al- alınacağımı zannetmiyorum. Neyse. Şimdi oradan çıktık. Arabadayız. Alize'yi voleybolu bırakıp atölyeye gideceğiz.
Evet, atölyedeyiz. Güneş geldiği için camları kapattık ama bu resmi yapmıştım. Bu resmi buna ekleyeceğim. Bunu boyuyorum şu anda. Biraz kötü boyadım ama düzelteceğim. Ve böyleyiz. Yalnızız şu anda. Çok güzel. Evet, biraz YouTube izliyorum ve saçımın dalgası hala bir garip. Neden böyle bilmiyorum. Ve çıktı. Şimdi arabaya biniyoruz. Bizim uslu köpeklerimiz neler yapmışlar neler. Gece gece. Suçlanmışlar ve kafeslerine kaçmışlar. Sizi vallahi yiyeceğim. Çok kötüsünüz. Şimdi yatağa yatacağım ve saçım böyle. Böyle garip dalgaları sabahtan beri buna taktım. Neyse şimdi yatacağım. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Evet, size bu sabah günaydın demeyi unuttum. Çok geç kalmıştım. Kusura bakmayın. Çünkü kardeşimi dokuzda götürecekti. O yüzden kardeşime yetişmesi için beni erken bırakması gerekiyordu Hasan abinin. Neyse. Şimdi öğlen arası oldu. Öğlen arasına kadar iki saat boşum vardı. Ödev yaptım kütüphanede. Şimdi öğlen arası oldu. Alize'ye yemek almaya Ratatouille'ye gidiyorum. Geçen gün gittiğim yere. Kafemsi yere. Elif ve arkadaşlarım da orada işte. Bugün etek giydim. Hava güzel çünkü. Hava çok güzel. Alize'ye yemek aldım. Şu anda e, San Sebastian cheesecake aldım. Okula geri dönüyorum. Çok atraksiyonlu bir gün değildi.
Attends deux secondes.
Wow.
Non, moi j'aime beaucoup ça. Même moi aussi j'aime beaucoup.
Ela'nın ayakkabılarına bakabilir miyiz? Çok güzeller. Evet.
Si ce matin j'ai donné à Mustafa.
Çantasıyla uyumlu. Hasan abi beni almaya geldi ama biraz geç kaldı Hasan abi. Değil mi Hasan abi?
Hayır, geç kalmadım.
Neyse. Ee, geçtik bu konuyu. Şimdi e, voleybola gideceğim. Üstümü değiştirmem lazım ama araba dursun öyle değiştireceğim. Bakın kahve yaptım. Annemler masamı değiştirmiş. Bakın fark edebildiniz mi bilmiyorum farkını ama böyle bir kahve yaptım. Şimdi annemle Rain izleyeceğiz. Cuma akşamı keyfi. Arkadaşlar şu anda yatağa girdim ve dizi izliyorum. Ve bu videoyu burada bitirmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. İyi geceler. Yarın hafta sonu vloguna başlıyorum. İyi geceler. Bay bay.